Haydi bakalım. Oyunun en büyük deniz savaşına girişiyoruz. Mükemmel bir donanma yaptık. Normal şartlarda onlardan zaten üç kat üstün bir donanmamız var. Ama e, benim deniz savaşlarında çok fazla bir tecrübem ve kabiliyetim yok. Burada rüzgarın yönü çok önemli arkadaşlar. Rüzgar bu yöne gidiyor. Yani tam tersimize gidiyor. O yüzden donanmayı hafiften yan çevireceğiz arkadaşlar. Ve büyük gemiler var bakın. Şu büyük gemilere, ya deniz savaşlarında o kadar fazla değişken var ki arkadaşlar. Onları ilk karşılayanlar benim büyük gemilerim olacak. Şu büyük gemileri bir ayıralım önce. Şu bir, şu iki, üç, dört, beş. Gerçi hepsi büyük gemilerimizin ama bir de şu. Siz bir ayrılın bakayım. Şöyle gelin bakayım siz. Şöyle bir gelin. Heh. Şimdi burada benim üç tane küçük gemim kaldı değil mi? Şimdi esas donanmamız bizim burada. Şunları bir alalım diyeceğim ama. Heh. Çok güzel. Şimdi şu donanmamızı arkadaşlar şöyle bir dizelim bakalım. Sağ tuşa basılı tutarak dizdik. Onları da böyle dizdik. Hadi bakalım. Fransızlarla ilk defa bir deniz savaşı yapacağız ve e, kazandığımda ilk savaş olacak eğer kazanırsak. Eğer bilgisayara bıraksaydım bilgisayar yüzde yüz, yüzde doksan beş bu savaşı kazanıyordu zaten. Ama gereğinden fazla kayıp verebilirim belki. Hani oyun deniz savaşlarını çok bilmediğim için. Çünkü bu da gemiyi yönetmiyorsunuz, orduyu yönetiyorsunuz. Bunun rüzgarı var, geminin yan dönmesi var. World of Warships oynamıyorsunuz sonuçta. Oyunu biraz hızlandırdım. Rüzgar onlardan yana, öyle bir avantajları var.
Bak buradaki ufak gemilerime doğru yöneliyorlardı. Dönmeye başladılar. Bakalım ne yapacaklar. Tabii benim buradaki eşek gibi olan gemilerimi onlardan üç kat fazla top var yani çoğunda. Bakın hareketlenmeye başladı bizim gemiler. Menzile girer girmez bazı gemilerin menzili daha yüksek. Hiç hareket etmeyeceğiz. Menzile gireni indireceğiz arkadaşlar. Ama biz şöyle bir şey yapalım. Şu gemilerimiz de gelsin buradan, hafiften rüzgara karşı gidiyor gibi olduk ama asılın küreklere aslanlarım, asılın küreklere. Evet, şurada savaş başladı. Çok güzel, çok güzel. Very nice, very nice. Üf, mükemmel, mükemmel. Gemilerimiz çok iyi arkadaşlar. Gerçekten harika. Oradan kaçanları da bunlar biraz yavaş geliyor. Çünkü rüzgar bize karşı esmiyor. Çok güzel arkadaşlar.
Hadi. Ah be. Oha, kırdık lan burnunu. Çok güzel. Şunlara bir tane daha koyalım. Hoppa, bir gemi daha aldık orada. Harika harika, müthiş. Ha, bu batmış zaten. Çok güzel. Bunlar da batmış. Çok güzel. Very nice. İşte bu. Fransızlara karşı çok güzel bir savaş kazandık. Lost sıfır. on gemi bitmişler. İşte bu. Yallah yallah.
Çok güzel bir iş yaptık orada. Şu bir. Şimdi bu savaşı yarın yapacağım arkadaşlar. Yarın tomorrow and war. Yani bu savaşı yarın yapacağız arkadaşlar. Bu ordu gelseydi biraz sıkıntı olabilirdi. Ama gelmediği için biz bu iki orduyla bunu amına koyarız. O yüzden sıkıntı yok. Ondan sonra da şuradan ve şuradan toplayacağım orduyla aha burayı alacağım. Brüksel. Orayı alacağım arkadaşlar. Evet, Empire Total War videomuz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Oyunu da save edelim. Yes. Şuna da bir bakalım. Prestijimiz ne oldu? Oo, Prestij dört yüz dokuz oldu. Çok güzel, very nice. Prestijimiz çok güzel oldu. Haydi bakalım. Ben şimdi biraz mola veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika mola vereceğim. Ondan sonra yeni yayına başlayacağız. Güzel başka bir oyun açacağım. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.